Monopoly. Bir tahta üzerinde zarlar atıp piyonları hareket ettirdiğimiz bir ekonomi temalı kutu oyunu. Oyun her ne kadar severek oynadığımız bir oyun olsa da ilk çıktığındaki amacı oldukça farklıydı. Bu videoda da Monopoly'nin görünmeyen kısmına bakacağız. Ama videolarımı izleyenlerin sadece %1 abone. Bu oranı artırıp emeklerimin karşılığını alabilmem için aşağıdan abone olursanız sevinirim. Unutmayın, abone olmak 3 saniyenizi bile almayacak. İsterseniz deneyebilirsiniz. Herkes abone olduysa videoya geçebiliriz. Abone olmadıysanız evinizi bulur, yeni cilaladığım tabancayla evinize dalıp hesabınızdan kendime abone olabilirim. Tüm hikaye bu kadınla başlıyor. Lizzie Magie 1866'da, yani Amerikan İç Savaşı'nın sonlanmasından bir yıl sonra dünyaya geldi. Annesi ev hanımı, babası ise bir gazete yayıncısıydı. O yıllarda kölelik oldukça fazlaydı. Ama zamanın ABD başkanı olan Abraham Lincoln tarafından kölelik resmi olarak kaldırıldı. Tabii ki bir anda kölelik sonlanmadı. Ama zamanla bu sorun çözüldü. Ayrıca Lizzie Magie'nin babası olan James Magie de köleliğe oldukça karşıydı. 1880'lerde DC'ye taşındıklarında Lizzie, Dead Letter Office'te çalışmaya başladı. Buradaki görev stenograftı. Stenografi ise harfler yerine semboller kullanılan, amacı daha hızlı yazmak olan bir yazı sistemiydi. Ama yapabildikleri bununla da sınırlı değildi. Lizzie ayrıca kısa hikaye ve şiir yazarı, komedyen, tiyatro oyuncusu ve mühendisti. O zamanlarda kadınlar şu an olduğundan çok daha değersiz ve önemsizdi. Durum böyle olunca da feministlerin sayısı çoğalmıştı. Lizzie de bu feministlerden biriydi. Lizzie daha DC'ye taşınmadan önce yaptığı ve ev sahibinin oyunu, yani The Landlord's Game olarak adlandırdığı kutu oyunu arkadaşları arasında oldukça popülerdi. Lizzie baktı ki gerçekten oyun seviliyor. O da yıllar 1903 gösterirken Landlord's Game'in patenti için başvurdu. Yıl 1904 olduğunda ise oyunun patentini aldı. Bu kadın hakları için önemli bir şeydi. Çünkü Lizzie patenti aldığında daha kadınlara seçme hakkı verilmemişti. Landlord's Game bir board üzerinde oynanan bir oyundu. Zar atarak piyonumuzu ilerletiyorduk. Piyonumuzun ilerlediği her bir kutucukta farklı şeyler vardı. Bunlar arsalar, yollar, kart çekme ve hapis gibi şeylerdi. Oyundaki herkes belli bir parayla oyuna başlıyor ve bu paralarla arsa alınabiliyordu. Eğer aldığınız arsanın üzerinde başka bir oyuncu durursa size kira ödemek zorunda kalıyordu. Oyunun aslında iki versiyonu vardı. Bunlardan biri monopolistçi, yani tekelci bir versiyondu. Bu versiyonda amaç iflas etmeyen tek kişi olmaktı. İkinci versiyon ise ilkinden farklıydı. Oyun daha yumuşaktı. İkinci versiyonda amaç herkesin parasının eşitlenmesiydi.
İlkinin aksine anti-monopolistçi bir versiyondu. Lizzie Magie'nin oyunu yapmasının nedeni de tam da bununla alakalıydı. Özellikle o yıllarda kapitalist düzen insanları ele geçirmişti.
Kapitalizmin ne demek olduğunu bilmeyenler için kısaca açıklayayım.
Kapitalizm orman kanunlarına benzer.
Yani güçlü zayıfı ezer kuralı vardır.
Ama benzer dedim çünkü tam olarak aynı şey değil. Orman kanunlarında önemli olan bilek gücüdür. Kapitalizmde ise paranın gücü. İşte hayvanların bize nazaran daha zeki olduğu konulardan biri. Lizzie Magie de bu kapitalistçi düzene karşı bir oyun tasarlamıştı. İnsanlar iki versiyonda sırayla oynadıklarında monopolist düzene karşı olan anti-monopolist versiyonu daha çok sevecek ve kapitalist düzene karşı bir düşünce sergileyecekti. Birçoğumuz pek bilmesek de aslında Lizzie oyunda bize çok güzel bir mesaj veriyor. Oyundaki piyonlar aslında biziz. Eşit bir şekilde doğuyoruz. Yani eşit bir şekilde start noktasından başlıyoruz. Başladığımız anda da şans faktörü hayatımıza giriyor. Biz her ne kadar görmesek de birileri bizim için o zarları sürekli sallıyor. Ve gerçek hayattaki gibi birileri oyuna iyi başlarken birileri de kötü başlıyor. Buna doğduğumuz aileyi kolay bir şekilde örnek verebiliriz. O zarlar sallandıkça birileri tüm arsaları ele geçiriyor. Bizim de o board üzerinde yaşadığımızı düşünürsek aynı zamanda bizi de ele geçirmiş oluyor. Daha sonra birileri evinin üzerine kat çıkarken geri kalanların evleri başlarına yıkılıyor. Geriye kalan son paramız da bitince bizim iflas, zenginin de zafer bayrağını sallamaya başlıyoruz. Oyunda iflas edince piyonumuzu board'un dışına çıkarıyoruz. Ama sanmayasınız ki bunu öldüğümüz için yapıyoruz. Aksine yaşamaya devam ediyoruz. Ancak köle olarak. Piyonumuzu board'un dışına çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz çünkü artık o monopolistlerle yarışacak kadar değerli olmuyoruz. Yani yaşıyoruz ama hiç mutluluk olmadan. Bir ruh emici öpücüğü almış gibi yaşıyoruz. Yaşıyoruz ama sadece fiziksel olarak. Oysaki antimonopolistçi düzen bunun tam tersi. Eşitlik ön planda. Yani biri yükselirken diğeri batmıyor. Herkes eşit ve mutlu yaşıyor. Böyle anlatınca kulağa güzel gibi geliyor. Ama böyle bir sistemde yaşamaya hiç alışkın değiliz. Biri gelip size bir şirkette iş teklif etse ve bu işte herkesten çok daha fazla çalışıp herkesle eşit maaşı alacağınızı söylese, kusura bakmayın ama eşitlik hiçbirinizin umurunda olmazdı. Direkt olarak teklifi reddederdiniz. Tabii ki bu örnekler daha genel örnekler. Ama bu ideolojilerin temelinin bu örneklere dayandığını söylemek pek yanlış olmaz. Oyunun amacını bir kenara bırakıp hikayeye devam edelim. Lizzie Magie oyunun patentini aldıktan 2 yıl sonra yani 1906 yılında Chicago'ya taşındı.
Aynı yıl içerisinde Magie ve arkadaşları bir şirket kurdu.
Bu şirketin adı Economic Game Co'ydu. Şirketi kurmalarının amacı Maggie'nin yapmış olduğu The Landlord's Game'i kendileri yayınlamak istemesiydi. Yıllar geçtikçe Landlord's Game'in popülerliği artıyordu. Özellikle üniversitelerde oyun çok fazla oynanıyordu. Hatta üniversiteli öğrenciler tarafından oyunun geliştirilmiş versiyonları bile yapılıyordu. Yıllar 1934'ü gösterdiğinde ise oyunun birçok versiyonu çıkmıştı. Ve ismi Landlord's Game değil de daha çok Monopoly olarak biliniyordu. Daha sonra ise bir adam ortaya çıktı. Tüm hikayeyi değiştirecek bir adam. Charles Darrow.
Landlord's Game'in potansiyelini gören Charles, oyunun yeni bir versiyonunu tasarladı. Oyun Landlord's Game'den biraz farklıydı. Öncelikle oyunun ismi değişmişti. Oyunun adı artık resmi olarak Monopoly'ydi. İsminden de anlaşılacağı üzere oyun Landlord's Game gibi iki versiyona değil, sadece Monopolistçi versiyona sahipti. Ayrıca oyunun görünüşü de önemli bir oranda değişmişti. Yeni para tasarımı, yeni kutucuklar, yeni arsalar, evler ve birçok şey daha eklemişti. Charles Monopoly'yi çok popüler bir oyun şirketi olan Parker Brothers tarafından yayınlattı. Oyun yayınlanınca haliyle büyük popülerliğe kavuştu. Bunu fark eden Magie, Parker Brothers'a gidip kendi oyunu ve Monopoly arasındaki benzerlikleri anlattı. Charles da oyunu değiştirdiğini ve Landlord's Game'den farklı bir hale getirdiğini anlattı. Tartışmanın sonucunda Parker Brothers, Magie'nin yapmış olduğu iki oyunu yayınlamayı kabul etti. Ayrıca Magie bu anlaşmadan 500 dolar kazandı. 500 doları aldı ve diğer iki oyunu da yayınlattı. Ama artık Monopoly üzerinden hiç para kazanmayacaktı. Maggie'nin belki de hiç tahmin etmediği bir hızla Monopoly oyun piyasasında üst sıralara çıktı. Ve şu ana kadar en çok satılan masa oyunu haline geldi. 1948 yılına gelindiğinde ise Lizzie Magie 81 yaşında hayatını kaybetti. Charles Darrow ise 1967 yılında 78 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Lizzie Magie Monopoly'nin haklarından sadece 500 dolar kazanmıştı. Üstelik Monopoly'de adı hiçbir yerde geçmiyordu bile. Oyunun asıl yapımcısı her zaman Charles Darrow gibi gösteriliyordu. Magie 500 doları kabullenmişken Charles ise oyunlardan ilk milyoner olan kişi olmuştu. Oyun kapitalizme karşı çıkmak için oluşturulmuştu. Ama oyun kapitalistler tarafından alınıp kapitalizmi öven bir oyun haline gelmişti. İşte Lizzie Magie de tüm hayatını kapitalizme karşı olarak geçirmişken kendisi de şu an bu videoyu izleyen sizler gibi kapitalizme yenik düşmüştü. Diğer videoda görüşmek üzere. Dikkatli kalın.